Masallar ve Çizgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Günlerden bir şaka yapmak için aşağıdaki köye doğru
Sürüye kurt saldırdı. Sürüye kurt. Seni de yaşadığın eve götüreyim. Adamın paltosunu üzerinden çıkarırım.
Her tarafı kara bulutlar sardı. Etleri uzun ince kaplara koymuş. Bir gün
Kuyruğumun dibinde dolanıp duruyorsun. Şimdi
Ağustos böceği acıkmış, üşümüş, kuyunun kenarına takılmış kaldı. Taymış. Sofraya oturmak istedi. Nasrettin Hoca
Masallar ve Çizgiler kanalımıza abone olun.